Seni arıyorlar.
Kim arıyor?
Bir büyüğünmüş.
Kimsin?
Ne yabani adamsın sen. Yabani doğdun, yabani öleceksin.
Seni ince doğramışlar, İskender olmuşsun. Ne konuşuyorsun lan?
E sende hiç utanma yok mu? Bir kere de yaptığın işin sorumluluğunu al. Polat'a lider diyorsun, abi diyorsun. Bu kadar acı çekmesine izin veriyorsun. Adam olan lideri uğruna ölür, arkasına saklanmaz.
İstediğin yerde, istediğin şekilde karşına çıkmayan şerefsizdir.
Bana bak şerefsiz. Sultanahmet Meydanı'na git. Seni aldırtmamı bekle. Ben de Polat'ı çocuğuna kavuşturayım.
Tamam ulan, şimdi çıkıyorum evden.
Çocuğunu öp benim yerime son kez.